Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsadaki sert düşüşü konuşacağız. Aslında bugün tüm piyasaların, tüm yorumcuların ve tüm yatırımcıların konuştuğu şey olan bist yüz endeksindeki sert düşüşü, global piyasalardaki sert düşüşü, bankacılık tarafına, sanayi endeksi tarafına bakacağız. Bu düşüşün altındaki makroekonomik nedenlere bakacağız. Nereye gidebilecek, bunları konuşmaya çalışacağız. Bugün gördüğünüz gibi dokuz bin sekiz yüz yetmişlerde şu an hareketimizi sürdürüyoruz. Dipte geldiğimiz yer dokuz bin yedi yüzler seviyesiydi. Ve endeksin borsada devre kesicilerle tutulmasaydı eğer gelebileceği seviyenin çok net şekilde dokuz bin dört yüzler olacağını da öngörebiliyorduk. Aslında buradan baktığımızda söylediğimiz zamanlarda, söylediğimiz seviyelere teker teker geldiğimizi ve ifade ettiğimiz planların da gerçekleştiğini buradan çok net olarak görebiliyoruz. Sadece bunu zamana yaymanın doğru olduğunu ifade edebiliyoruz. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen gelin birlikte borsanın düşüş nedenlerine bakalım. Bugün çokça konuşulacak teknik görünüme bir birlikte göz atalım diyorum. Şimdi öncelikle baktığımızda göreceli güç endeksi epey süredir kendi hareketli ortalamasının altındaydı. Bu aşağı yukarı yirmi üç Temmuz'dan beri bu şekilde hareket ediyordu. yirmi üç Temmuz'da baktığımızda on bir bin yüzlerde olan endeks dünkü kapanışla birlikte yüzde altılar seviyesindeki, buradaki dünden kastımız aslında iki Ağustos'tan Cuma gününden bahsediyoruz. Fakat pazartesi açılışıyla birlikte bu yüzde altı buçuk olan değer kaybı çok hızlı şekilde yüzde on iki sekizlere geldi. Hatta devre kesiciler tutmasaydı ifade ettiğim gibi yüzde on beşler civarına gelebilecekti. Bugün gördüğümüz R S I seviyelerinde yirmi yediler seviyesini görüyoruz ve R S I'nin dip seviyesi olan otuzların da altında bir hareket söz konusu. Wave Trend osilatörüne baktığımızda yine aynı yirmi üç Temmuz günü sata geçmişti ve bugün de hala sat sinyallerini kuvvetli şekilde sürdürdüğünü görebiliyoruz. Aşağılarda da hareket edebileceği noktalar var. Bunlar da bizi dokuz bin dört yüz endeksinin mümkün olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Fakat bir yabancı borsalarda olduğu gibi, özellikle birazdan bakacağımız Asya borsalarında olduğu gibi serbestlik, özgürlük burada çok fazla tanınmadığı için, endeks devre kesicilerle tutulduğu için dokuz bin dört yüzler belki sekiz bin yedi yüzler seviyeleri gerçekleşebilir mi? Bunun için çok net bir şey söyleyemiyoruz. Fakat şunu söyleyebiliriz. Nominal bazda olmasa da reel bazda ben dokuz bin dört yüz endeks seviyelerinin zaten yüzde üç düşüşle daha gerçekleşeceği için mümkün olduğunu düşünüyorum. Fakat sekiz bin yedi yüz endeks seviyelerine yüzde onluk daha düzeltme gerekiyor. Buraların nominal bazda gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Bugün baktığımızda dokuz günlük üstel on bin beş yüzler seviyesini gösteriyor. Yani bugün dokuz günlük üstele hareket edebilmemiz için aşağı yukarı yükselmemiz gereken noktanın yüzde yedi sekiz civarında olduğunu biliyoruz. Bollinger Band'ın orta kanalı ise on bin sekiz yüz on bin dokuz yüzleri gösteriyor ki burası çok daha yukarıda. Bugün baktığımızda Bollinger Band'ın alt kanalını sert şekilde aşağı kesmiş durumdayız.
Er ya da geç kanal içerisine dönme politikası, teknik analizin er ya da geç Bollinger Bandı'nın kanal içerisine grafiği alma kuralından dolayı burada yukarı yönlü hareketlerinde mümkün olacağını görebiliyoruz. Şimdi gelelim devre kesicilerle tutulmasa dokuz bin dört yüz endeks seviyesi olacağını ifade etmiştik. Şimdi bundan sonra bu düşüşün neden olduğu ile ilgili birkaç tane önemli noktaya birlikte bakalım. Birinci önemli maddemiz, dünya piyasaları olası bir üçüncü Dünya Savaşı ihtimalini fiyatlıyor. Bu bizim görebildiğimiz en baz nedenlerden bir tanesi. Özellikle İsrail-Lübnan sınırındaki gerginlik ve artan jeopolitik risklerin fiyatlandığını görüyoruz. Bunun sadece Türk borsalarında değil, Asya borsalarında da, Amerikan borsalarında da, Avrupa borsalarında da epey süredir fiyatlandığını görüyoruz. Belki bu Temmuz sonu Ağustos başıyla birlikte Türkiye'ye daha fazla yansıdı ama akabinde de dünya borsalarında zaten bu düşüşü görüyorduk. Yani bunun nedeni üçüncü Dünya Savaşı olası ihtimalinin fiyatlanması üzerine gelişen bir politika tamamen. İkinci noktaya, ikinci önemli haberimize baktığımızda burada A B D ekonomisindeki olası resesyon tehditini de piyasaların negatif bir havayla fiyatladığını görüyoruz. Burada iki tane önemli kalemimiz var. Bir, beklentinin altında kalan istihdam verisi ve üç yılın en yüksek seviyesinde açıklanan işsizlik oranı A B D ekonomisinin resesyona yaklaşmasını yorumladı. Yaklaşması olarak fiyatladı ve bunun da bir tabii ki fiyatlaması söz konusu oldu. Aslında bu iki maddeyi görüyoruz. Beklentinin altında kalan istihdam verisi ve üç yılın en yüksek seviyede açıklanan işsizlik verisi A B D ekonomisinin resesyona yaklaşması olarak yorumlandı ve bu yorumun akabinde de dünya piyasalarında bir düşüş, A B D'nin bir resesyon ihtimali söz konusu oldu. Tabii ki A B D'de oluşacak bir resesyon bütün dünyayı etkileyeceği için bu da borsalarda negatif bir seyri yine bizlere gösterdi. Şimdi burada iki tane önemli borsaya bakacağız. Birincisi Nikkei iki yüz yirmi beş endeksine bakacağız. Şimdi buradaki düşüşe baktığınızda yine aşağı yukarı on bir Temmuz civarında bir düşüşün başladığını ve bu düşüşle birlikte yüzde yirmi beşlik bir düşüşün söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani Temmuz ortasından itibaren yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. Bugün beş Ağustos itibariyle baktığımızda yüzde onun üzerinde fitille birlikte yüzde on ikilere varan bir düşüşün gerçekleştiğini görüyoruz Asya borsalarında. Yine burada bakmamız gereken Topix endeksini de göreceğiz. Bu Topix endeksine de baktığımızda hemen hemen aynı serüvenin gerçekleştiğini görüyoruz. Bakın burada baktığımızda on bir Temmuz'da bir düşüş başlıyor. yüzde yirmi beş civarında bir düşüş gerçekleşiyor. Bugün bu büyük marubozuyla birlikte de aşağı yukarı yüzde on fitille birlikte yüzde on ikilik bir düşüşün gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu neresi için? Asya borsaları için. Şimdi Asya borsalarında ne oldu? Asya borsalarında neden düşüş oldu ve bunun bizim lokal piyasalarımıza etkisi nedir? Buna bakacağız. Asya borsaları çok ciddi bir negatif açış yaptı. Nikkei iki yüz yirmi beş ve Topix borsalarında bunun da küresel piyasalara etkisi oldu. Çünkü nasıl Amerikan borsaları sert düşerse bunun tüm yerel piyasalara da etkisi olacağı gibi Asya borsalarının da bu kadar sert düşmesi de tüm yerel borsalara yine negatif bir etki yarattı. Buradaki altyapıya, makroekonomik veriye baktığımızda Japonya Merkez Bankası'nın geçen hafta yaptığı faiz arttırımı ve bu faiz arttırımının da artık yeni bir uzun soluklu faiz arttırımı sürecine Asya borsalarının Japonya'nın başta olmak üzere girebileceği sürecini bizlere gösterdiği için bu beklenti satışa yol açtı. Çünkü aslında bizde tam olarak gerçekleşmemiş olsa da faiz arttırımı oluştuğunda borsalar düşer. Bu Asya borsalarında da faiz arttırımı olursa Asya borsaları aşağı düşer. Amerika piyasasında da Fed faizi arttırırsa Amerikan borsaları aşağı doğru düşer. Bizde tam olarak bu şekilde çalışmayan bir sistem olduğunu evet biliyoruz. Ama global piyasalarda faiz arttırımı gerçekleştiğinde ve beklentinin geleceği fiyatlaması da öngörüldüğünde gelecekte de Japonya Merkez Bankası'nın bu faiz arttırımlarına kademe kademe devam edebileceği düşüncesi Japonya borsalarını çok sert şekilde sarstı. Bunu da görebiliyoruz. Şimdi bizi özellikle ilgilendiren sanayi endeksi ve bankacılık endeksi tarafına gideceğiz. Burada yine gözlerimize inanamadığımız doğrulukta bir senaryo olduğunu görebileceğiz. Nedir burası? Bizim defalarca söylediğimiz sanayi tarafında on üç bin beş yüzleri tekrar göreceğiz. on üç bin beş yüzler seviyesine geldiğimizde alım yapmalıyız. Buralarda bu yüksek seviyelerde alım yapmamalıyız dediğimiz noktada yirmi iki Temmuz'dan itibaren bugün yüzde onluk bir düşüşün gerçekleştiğini görüyoruz. Eğer tarihleri istersek burada altı Mayıs'a kadar çekebiliriz. altı Mayıs'tan da bugün yüzde on birlik bir düşüş gerçekleştiğini görüyoruz. altı Mayıs'tan hesaplayacak olursak Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında üç aylık mevduat faizini alıp bundan sonra da on beş binler yerine on üç bin dört yüzlerden alım yapabileceğimizi görüyoruz. İstersek burada daha da geriye giderek Şubat ayında da göz gezdirebiliriz. Şubat ayında da on dört bin altı yüz endeks seviyesinden sanayi tarafında alım yapmak yerine Şubat ayından bu zamana kadar mevduat faizini atıp aşağı yukarı yüzde otuzluk mevduat faizini alıp sonra da on dört bin seviyesinden almak yerine on üç bin dört yüzler seviyesinden alım yapabilecektik. Bugün gördüğümüz seviyelerle birlikte tabii ki tekrar söylediğim gibi devre kesiciler ve suni baskılarla birlikte fitillerin oluşması ve grafiklerin bize verdiği formasyonlar biraz daha garip kalıyor. Fakat bugün baktığımızda daha aşağı seviyeler, eğer endeks kesilmeseydi işte on üç bin üç yüzlere kadar geri çekilmeler ve burada kalmalar da söz konusu olacaktı muhtemelen. Daha aşağıda on üç bin yüz destekleri de yine aktif hale gelecekti. Bugün baktığımızda sanayicilik tarafında bir kademe alım için uygun seviyelerdeyiz. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın alt kanalından net bir çıkış var. Yine burada da aynı teamülü gerçekleştirebileceğiz. Bollinger Bandı'ndan çıkan grafik er ya da geç Bollinger Bandı'nın içerisine döner diye burada bir trade organizasyonu da görebiliyoruz. Fakat biraz daha alımlar için piyasanın özellikle yatırım olarak, trade olarak değil de yatırım olarak baktığınızda piyasanın biraz daha oturmasını beklemek sağlıklı olacaktır. dokuz günlük üstel on dört bin üç yüz seviyesini, Bollinger Bandı'nın orta kanalı on dört bin altı yüz seviyelerini gösteriyor. Burada R S I yine otuzun altına hareket ediyor. Wave Trend hala sat konumu içerisinde diyebiliyoruz. Burada sanayicilik tarafında artık net olarak istediğimiz desteğin altındayız ve buralardan yavaş yavaş kademe alımları yapabiliriz. Eğer sabredersek makroekonomiyi ve piyasanın genelini, hem iç piyasayı hem de dış piyasayı doğru şekilde okursak bizim istediğimiz destek seviyelerine er ya da geç o grafiklerin geleceğini görüyoruz. Bugün şu söylenebilir: hocam İsrail-Lübnan tarafında Orta Doğu'da bir gerginlik olmasaydı, A B D'deki beklenen veriler bu şekilde gelmeseydi zaten bist yüz, BIST Sanayi, BIST Bank buralara inmeyecekti. O zaman ne diyecektiniz diye. Zaten çok fazla fiyatlanmış bir yatırım aracında beklenilen seviyeler isteniyorsa belli negatif olayların olması gerçekleşecektir. Eğer bugün bizim endeksimiz sekiz binler seviyesinde olsaydı bugün bu kadar düşüş görmezdik bu kötü olaylara rağmen. Yani çok pahalanan bir enstrümanda, kötü bilançoların gelmesiyle birlikte hak edilmeyen seviyelerde olan bir borsada bu tip ufak orta ölçekli negatif olaylar çok büyük etkiler yaratıyor. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Tabii ki beklediğimiz destek seviyelerine düşmesi için bazı negatif olaylar olacak ve bazıları çok negatif adledilecek, bazıları daha az negatif olarak algılanacak ama tabii ki negatif olaylar olacak. Önemli olan buraya gelen süreci doğru şekilde okuyabilmek. BIST Bank tarafında da gördüğünüz gibi on dört bin seviyesine bir destek koymuştuk ve bu on dört bin seviyesine geri çekilmelerde bist yüz tarafında da sanayi tarafında da sert satışlar olacağını söylemiştik. Yine tepeden baktığımızda yüzde onluk bir düzeltme görüyorduk. Bugün baktığımız seviyede yüzde on beşler, dipte de yüzde on yedilerin söz konusu olduğunu bankacılık tarafında görüyoruz. Bankacılık tarafında seyirin çok pozitif olmadığını, sanayide kademe kademe alımlar yapılsa da bankacılıkta kademe kademe alımların çok da sağlıklı olmadığını bu dönemde ifade edebilirim. üç senelik, beş senelik, on senelik vadelerde tutuyorum derseniz belki Akbank ve Yapı Kredi Bankası şu an öne çıkan bankalar olduğu için birer kademe alım yapılabilir. Ama ben hala burada yine iyi bir alım için nominal ya da reel bazda on üç bin seviyesini beklerim. on üç bin seviyesinde bankacılıkla bir kademe almak için daha sağlıklı olacaktır. Sanayi tarafında bir kademe alabiliriz. Birkaç kademeyi yine bekletmeye de devam edeceğiz. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle yine Ekim başta olmak üzere Eylül, Ekim, Kasım aylarında alımlar yapılabilir. Ama dediğim gibi Ekim burada daha baz bir e, aydır. Daha fazla oraya odaklanmamız gerektiğini de ifade etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda baktığımızda Finans ve Borsa kanalını takip ettiğimizde istikrarlı şekilde haber akışlarını lokal ve global piyasaların verilerini de takip ettiğimizde borsada beklediğimiz seviyelerin hangi verilerle birlikte ne zaman gelebileceğini çok net şekilde öngörebiliyoruz. Borsadaki sert düşüşün arkasındaki üç önemli neden buydu. Fakat çok pahalı kalması da yine önemli nedenlerden, bu kadar etki görmesine yol açan nedenlerden bir tanesiydi. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.